Acaba buraya çeşitlendirsek mi? Başka şeyler de mi eklesek?
Olur kızım, yaparız bir şeyler.
Ne olabilir mesela? Bir düşünelim.
Şey, lavaş mı yapsak mesela?
Lavaş. Olabilir. Ha Atlas ne oldu?
Ya bu Bekir nasıl bir adam ben anlamadım. Kardeşin kayıp diyorum. Adamın derdi hala biziz.
Ne yaptın peki?
Hiçbir bilgi alamadım. Hala haber bekliyorum çocuklardan. Harun. Hoş geldin hocam.
Hayırlı işler.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Vallahi uzun zamandır aklımdaydı ama kısmet olmadı. Bu arada tebrik ederim.
Teşekkür ederim Harun Hocam.
Allah tamamını erdirsin.
Amin.
İnşallah. Efendim Orkun?
Hocam ocak başından aradılar. Kartal gelmiş. Yanında sırt çantası varmış. Biraz para alıp çıkmış. Hocam gidiyor galiba.
Anladım. Harun. Zeki adamın hali başka.
Atlas ne oldu? Nereye gidiyorsun ya?
Kartal gidiyor.
Bana da haber ver.
Tamam merak etme. Sağ ol Harun.
Benim bu arabayı Atlas'a satmam lazım.
Efendim Ahmet.
Hocam Orkun'la konuştuk. Ben otogara geldim. Burada yok. Otostop mu yapıyor bilmiyorum ama burada yok yani. Gelirse bırakmayız.
Tamam anladım. Kartal. Yolculuk nereye?
Bilmiyorum ki.
Nereye gittiğini bilmeden yola çıkılmaz.
Başka çaren yoksa çıkılır.
Bu şehri, sevdiğimi, okulumu, Her şeyi arkamda bırakıp gittiğimde neredeyse seninle aynı yaştaydım. Bazen her şeyi geride bırakmak, kaçıp gitmek iyi bir fikir gibi gelir insana. Sanırsın ki arkanda bırakınca çözülecek. Unutacaksın. Hatırlamayacaksın. Küçük bir çanta hazırlarsın kendine. Bir iki pantolon, kazak, bir diş fırçası. Yolda okurum diye aldığın ama kapağını bile açmadığın bir kitap.
Hocam başka çarem yok ki. Şimdilik elimden gelen bu.
Babanı o halde bırakıp gidecek misin?
Avukata mesaj attım az önce. Malları çekip çevirsin. Babamı da bir yere yatırsınlar. Benden iyi bakarlar kesin.
Her şeyi düşündüm diyorsun yani. Peki ya üniversite? Yasemin?
Yasemin nereden biliyorsunuz?
Ben senin öğretmeninim Kartal. Bilirim. Ayrıca seninle en son görüştüğümüzde böyle anlaşmadık diye hatırlıyorum. Bir sıkıntın olduğunda bana gelecektin. Kaçıp gitmek yoktu. Öyle değil mi?
İnsanların yüzüne nasıl bakacağım hocam? Size, Irmak ablaya, arkadaşlarıma, Yasemin'e.
Şu anda arkadaşlarının hepsi her yerde seni arıyor. Telefonuna, mesajına cevap vermedin ama bunu biliyorsun.
Biliyorum.
Babanı terk etme Kartal. Bu şehri, sevdiğini, farklı sebeplerle de olsa ben üçünü de yaptım. Hem onca yıl çok acı çektim, hem de bunların hepsini düzeltmek için çok uğraştım Kartal. Sen yapma. Babana, hayallerine, sevdiğine sahip çık.
Yapabilecek miyim?
İstersen yaparsın. Kendine inan. Hem bunu yaparken yalnız da olmayacaksın. Bir sınıf dolusu arkadaşın ve gücü yettiği kadar arkanızda olmak isteyen bir öğretmeniniz var.